Merhaba değerli dostlarım. Excel'de belirli bir aralığı seçmek az veriniz olduğunda oldukça kolay bir işlem olup bunu imleç yolu ile gerçekleştirebiliyoruz. Fakat yüzlerce sütun ve satırın bulunduğu tablolarda seçim yapmak, programın en geniş aralığını seçmek için veya fareye ihtiyaç duymadan seçim yapmak için kullanabileceğimiz yöntem ve kısa yollar bulunmaktadır. Öncelikle programda Shift tuşu satırı, Kontrol tuşu ise sütunu simgelemektedir. Shift ve boşluk kombinasyonu ile içinde bulunan hücrenin satırını seçebiliriz. Veya sol köşeden satır sayısına tıklamak suretiyle satırın tamamını seçmemiz mümkündür. Daha sonrasında da satıra istediğimiz işlemleri yapabiliriz. Kontrol ve boşluk kombinasyonu ile içinde bulunan hücrenin sütununu seçebiliriz veya üst bölümden sütun harfine tıklamak suretiyle bu işlemi aynı şekilde gerçekleştirebiliriz. Sütun ifade eden kontrol ve satır ifade eden Shift tuşuna aynı anda basıldığında bulunan noktadan itibaren satırları ve sütunları seçeceğimizi programa bildirmiş olursunuz. Bu sebeple kontrol, Shift ve klavyenizdeki yön tuşları ile birlikte bulunan hücrenin basılan ok tuşuna göre ok tarafındaki geri kalan satır ve sütunları seçilecektir. Bu yöntemde eğer bir tablodan veya bir veri dizisinden bahsedersek ilk ok tuşuna basıldığında sadece veri olan bölüme kadar seçim yapılacaktır. İkinci kez basıldığında ise satır ve sütunun geri kalan tüm hücreleri seçilecektir. Ctrl A kombinasyonu birçok uygulamada da olduğu gibi tümünü seç özelliğini çalıştırır. Excel'de de Ctrl A ile tüm satır ve sütunları seçebileceğimiz gibi satır ve sütun belirten harf ve sayıların kesiştiği sol en üst noktaya tıklayarak da bunu yapmak mümkündür. Sadece Shift tuşu ve okları kullanmak kademeli seçim şansı verecek ve Shift tuşuna basılı tuttuğunuz sürece ok tuşları ile yön vererek seçiminizi genişletebileceksiniz.